Kahramanlar yarışıyor tüm hızıyla her zaman olduğu gibi devam ediyor efendim. Devam edecek ama nereye kadar devam edecek bunu ben de bilmiyorum. Bunda sınır yok. Niye böyle diyorum? İbrahim abi yüzünden. Yine efendim bir dizi hatalar <laughs> silsilesi oluşturdu kendileri. Bilmiyorum, sesler gitmiş, görüntüler gitmiş. Ee, yedi gündür program çekiyoruz buradan. Tabii öyle havaya bakarsın böyle eleştiriler gelince. Nedense ben de böyle ha, havaya bakıyorum yani, değil mi? Yapacak bir şey yok, evet. Gerçi bunları silersin sen. Heh, ne? Evet. <laughs> Evet, her neyse. Çekmedik efendim İbrahim Bey'den çektiğimiz kadar hiçbir şeyden. Ee, inşallah e, yakın bir tarihte çekmeyeceğiz. İnşallah İbrahim Bey'i e, yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışında e, Mozambik Büyükşehir Belediye Başkanı özellikle kendisine e, belgesel çekecek bir kameraman arıyormuş. Onu İbrahim Bey'i biz buradan göndereceğiz. Mozambik Cumhuriyeti'ne göndereceğiz. Bir daha geri gelmemek üzere. Her neyse efendim, yanımızda kendisine güvenen bir yarışmacımız var. Yarışmacı sabırsızlıkla kendine sorulacak o soruyu bekliyor. O halde vakit kaybetmeden hemen kendisini tanıyacağız. Yarışmamıza başlayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, tanıyalım hocam seni.
Ee, ben Kahramanmaraşlıyım.
Evet.
Sosyal bilgiler mezunuyum. Erzurum Atatürk Üniversitesi. İsmimi söylemeyi unuttum. İlk başta ismimi söylemem gerekiyordu.
Hiç önemli değil hocam.
İsmimi de e, bağışlayayım. Mehmet Odabaş, Kahramanmaraş. Biraz daha kafiyeli olsun diye söyledim.
Mehmet Odabaş, Kahramanmaraş.
Erzurum Atatürk Üniversitesi Sosyal Bilgiler e, Öğretmenliği mezunuyum. K P S S'ye hazırlanıyorum İnşallah.
Evet, siz de K P S S'ye hazırlanıyorsunuz. Peki mezuniyet ne zamanda hocam?
Mezuniyet iki bin on iki.
iki bin on yeniymişsin.
Evet, yeni.
Evet, yani hani yeni nesil bu konuda bilinçli, hemen bitirir bitirmez K P S S kervanına katıldınız herhalde.
Evet. Ben bitirmeden önce de katıldım aslında da ilk yıl olmadı. İnşallah bu yıl olacağını düşünüyorum.
E, ilk yıl biraz zor olur yani.
Elimden gelen de yapıyorum bu konuda.
Mesela İbrahim Bey'in sekizinci yılı hala <laughs> olmadı, hala olmadı yani, değil mi? Ne, ve benim de beşinci yılım hala olmadı. Zor olur yani. Bu, <laughs> bu gidiş de zor olur. Üzüm üzüme baka baka, değil mi İbrahim abi? Evet. Peki inşallah siz atanacaksınız. Peki alan geldi size.
Alan bize geldi de bizim alan hakkında bir bilgimiz yok. Bu konuda bakanlıktan hala bir açıklama bekliyoruz.
Evet, Milli Eğitim Bakanı da değişti. Sanırım gerekli açıklamayı yapacaklar kısa bir zaman zarfında. Çünkü az bir süre kaldı. Arkadaşlar tedirgin, ne yapacağız, ne edeceğiz? Ee, alan geldi, sorular nedir, içeriği nedir? Bütün bunlar bir netleşirse arkadaşlar da en azından derin bir nefes alacaklardır sanırım.
Evet, inşallah. Biz de o yönde açıklama bekliyoruz zaten Milli Eğitim Bakanımızdan.
Evet. Gerçi sosyal bilgiler sizin alan geniş olur. Tarih var, coğrafya var.
Alanın içeriği belli değil zaten. Ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Evet, sizin alan biraz geniş olacak. Yani bir tarih var, bir coğrafya olacak vesaire olacak.
Evet. Felsefe var diyorlar. Ondan sonra sosyoloji, anayasa. Hayırlısı olsun diyoruz biz.
Ya Yani buradan saydıkça ben bir kere korkmaya başladım.
Sabırla çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Artık ben sosyalcilerin durumunu düşünmüyorum. Allah yardım etsin. Gerçi yaparsınız. Kendi alanınızı dört sene boyunca gördüğünüz ettiğiniz en iyi şekilde. Peki evlilikle ilgili bir plan proje var mı?
Evlilikle ilgili plan projemiz vallahi şu an için yok.
Kız bulsak belki olabilir de.
Yani şimdi kız bulsan atanamadın, o da bir sıkıntı, o ne olacak?
Yani o da var da bir işin şaka tarafı. Tabii e, atanmadan önce evlilik falan düşünmüyorum. Daha askerliğimiz duruyor. İnşallah o evlilik sürecini daha ilerleyen zamanlarda düşüneceğiz.
Evet. İnşallah. Tabii atanmadan da önünüzü görmeden de hiçbir şey yapılmıyor. Sizin gibi inşallah bütün atamayı bekleyen öğretmen arkadaşlara müjdeli haberler gelecektir en kısa zamanda. O halde zaman kaybetmiyoruz. Birbirinden zor soru paketleri efendim. Burada özenle seçilmiş, özenle hazırlanmış. Yalnız flash flash flash. Evet. Şöyle bir bakıyorum, her seferinde bu başımıza geliyor. Yine soru yok. Yani seksen altı kişilik kahraman <laughs> kahramanlar yarışıyor ekibinden. Yani bu kadar kişi ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Bakın soru paketini bile hazırlamamışlar. Çok ayıp. Ee, İbrahim Bey, bu kesin senin başının altından çıkıyor değil mi? Kesinlikle bir tanesini seç hocam. Boş olanı alma, o boş. Bakayım onu, onu mu aldım? Peki alayım ben. Şöyle bir sorularına bakıyorum. Soruların oldukça zor, geçmiş olsun diyelim. O kadar şeyden sonra zor sorular seni buldu. Evet, iki joker hakkım var. Biri atmasyon joker hakkı.
Evet.
Biri de e, Bibimin oğluna sorabilir miyim joker hakkı vereceğiz sana.
Tamam.
Aradığım Bibi'nin oğlu olacak. Nüfus kayıt örneği istiyoruz. Evet, evet. Peki. İlk soru şu. Dikkatlice dinle. Havada yolcu taşımak amacıyla kullanılan ilk araç hangisidir? Teyyare, balon, uçak, zeplin. Havada yolcu taşımak amacıyla kullanılan ilk araç.
Balondur herhalde.
Teyyare, balon, uçak, zeplin diye sorduk sana.
Balon. Balon olduğunu düşünüyorum.
Evet, balon olduğunu düşünüyor Mehmet Hocam ısrarlı bir şekilde. Balon diyor, başka bir şey demiyor. Ne varsa balonda var diyor. Evet, teyyare diyen izleyicilerimiz var şu anda. Ben buradan duyuyorum. Evet, teyyare mi balon mu acaba? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Evet, balon elbette ki doğruydu efendim. İlk kez balonla taşımışız. Daha sonra işte teyyare bulunmuş. Daha sonra e, jete dönmüş, bir şeyler olmuş yani. Bu çok derin bir mevzu. Şimdi bahsetmeyeyim, program biter yani. Efendim?
Ben uçağı da anlatsana be.
Evet, bir uçak da ben buldum. <laughs> Evet, İbrahim Bey denedik efendim. İbrahim Bey'le bir uçak yaptık. Uçurmaya kalktık. Sonu felaket olmuştu, ondan bahsediyor. Bir de bir. İkinci soru çok zor bir soru. Dikkatlice dinliyorsun. Gerçi sosyal bilgilercisin, sen bunu bilmen lazım. Evet, bir paranın yabancı paralar karşısında değerinin düşürülmesine ne denir diye soruyoruz sana.
Değerinin düşürülmesi. Evet.
Evet.
Seçenekler alabilir miyim?
Realüsyon. Realüsyon, enflasyon, difüzyon, devalüasyon.
Sanırım devalüasyondu.
Evet, sanırım devalüasyon dedi yarışmacı. Yapacak bir şey yok. Ağzından laf bir kere çıkar efendim. İkincisini kesinlikle almıyoruz. Sorunun doğru yanıtı değiştirebilirsin hala zamanın varken.
Şimdi
Süren işliyor şu anda.
Ee, enflasyon mu, devalüasyon mu, regülasyon mu? Bunları ben bu kavramları sürekli birbirine karıştırmışımdır aslında.
Evet, biz de bildiğimiz için sana soruyoruz bu kavramları.
Ee, devalüasyonda ben ısrarcı oluyorum.
Evet, sen ilk söylediğinde ısrar... Evet, evet ısrarcı olduğu yarışmacı devalüasyonda yapacak bir şey yok. Sorunun doğru yanıtı maalesef devalüasyon olacaktı. Üçüncü ve son sorun çok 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 kolay bir soru. Aşağıdakilerden hangisi sürekli değişkendir? A. Medeni hal, B. Doğum yeri, C. Doğum tarihi, D. Yüz ölçüm. Hangisi sürekli değişkendir? Medeni hal, doğum yeri, doğum tarihi, yüz ölçüm.
Ee, A. Medeni hal diyorum ben.
Evet, medeni hal değişiyor mu acaba sürekli?
Medeni hal sürekli değişiyor çünkü sürekli bir boşanma durumu var. Ülkemizde de en çok tartışılan konulardan biri kadınların şiddet görmesi, erkeklerin de şiddet görmesi.
Evet. Şiddet görmesi.
Sonucunda medeni hal yani değişmek zorunda kalıyor.
Evet, çok fazla değişiyor gerçi günümüzde de.
Evet.
Hani e, şimdi bekarsın, sonra evli olacaksın, sonra sıkıntı olacak. Yani bir, bir sürü şey. Yani ben şuna dikkat ediyorum. Şu anda aile yapısı maalesef çok çürük olmaya başladı. Yani acaba niye? E, günümüz e, şartları neye el veriyor? Bir kere e, kesinlikle şuna el vermiyor. Yani hani hem kadına şiddet hem boşanmalar, bunlara el vermiyor. Bunları birazcık daha yapıcı yönüyle yaklaşmak lazım.
Evet.
Kadına şiddete kesinlikle hayır. Düşünerek, e, konuşarak, anlaşarak, acele etmeden efendim e, mantık çerçevesinde hareket etmek lazım. Kadına kesinlikle şiddeti tasvip etmiyoruz. E, edenleri de uyarıyoruz efendim. Lütfen bu konularda biraz hassasiyet gösterin. Medeni hal dedi yarışmacı. Üçüncü ve son soruydu. Evet, doğru yanıt medeni hal olacaktı. Evet, duygu ve düşüncelerin hocam.
Duygu ve düşüncelerim, böyle bir platformda yer aldığım için Aksu T V ekibine ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Başka da bir duygu düşüncem yok yani, bu kadar.
Evet, bu kadar duygulandığım ve <laughs> düşüncelendiğim yeter diyorsun. Ee, teşekkür ediyoruz sana hocam. Ağzına, diline, yüreğine sağlık efendim. Ee, bizler de birlikteliğimize devam edeceğiz. Nerede devam edeceğiz? Neresi burası? Burası e, Binevler efendim. Herhalde bu sefer tutturduk. Yatılı bölge mi? Yatılı bölge. Ben hep yatılı bölgeyle Binevleri karıştırmışımdır zaten oldum olası. Burası dediğim gibi efendim, ısrarla biraz önce belirttiğim gibi Binevler efendim. Ha, yatılı bölge. Evet, ben öyle dedim sana, Binevler dedim. Sen yatılı bölge deyip duruyorsun. Burası Binevler değil mi? Değil mi? Evet, devam edelim birlikteliğimize.